Yeni örneğimize geçiyoruz. Diğer bilgilerin şekilde verildiği zeminde yeraltı su akışı doğrultusunda açılan iki kuyudan, bakın burada hareketli bir yeraltı suyumuz var arkadaşlar. İki kuyu açılmış. Birincisinden boya bırakılmış. Birinci kuyudan bırakılan boya ikinci kuyuya üç yüz yetmiş dakikada ulaşmış. İki kuyudaki su düzeyleri arasındaki düşey fark iki nokta dört metre. Bakın şu su düzeyleri arasındaki fark arkadaşlar. Şöyle. Şurası iki nokta dört metreymiş arkadaşlar. Zeminin geçimlik katsayısını hesaplayınız. Bakın bizde bu sorularda bize porozite lazım. Bakın porozite verilmiş. Direkt formülümüzü yazıp başlayalım. Formülümüz şu arkadaşlar. Notlarınızda var. K eşittir L kare L kare çarpı N. N porozite burada arkadaşlar. Delta T bölü süremiz çarpı delta H su seviyeleri arasındaki fark. Bakın L mesafemiz verilmiş iki yüz metre. Metre olarak verilmiş zaten. Direkt iki yüz alıyoruz. iki yüzün karesi çarpı N'imiz sıfır nokta otuz sekiz bölü delta T'miz üç yüz yetmiş dakika. Bunu saniye çeviriyoruz. üç yüz yetmiş çarpı altmış çarpı bakın mesafemiz düşey fark iki nokta dört metre eşittir. Yapalım. iki yüzün karesi iki yüzün karesi çarpı nokta otuz sekiz bölü parantez açalım. üç yüz yetmiş çarpı altmış çarpı iki nokta dört sıfır nokta iki yüz seksen beş birimimiz metre bölü saniye. Bakın geçtik son sorumuz. Ee, diğer bilgilerin şekilde görüldüğü durumda iki yüz metrekare taban alanlı havuzdan bir günde kaç metreküp su sızar? Direkt Q eşittir, yani Darcy formülümüz Q eşittir A çarpı K çarpı I çarpı T'den çözeceğiz arkadaşlar. Ne kadar su sızdığını. Bakın burada yirmi dört, bir gün yirmi dört saattir. yirmi dört saati saniyeye çevireceğiz arkadaşlar.
Yazalım formülümüzü. Şurada şurada o diğer geçen haftadaydı. Q eşittir arkadaşlar. A çarpı K çarpı I çarpı T arkadaşlar. Şimdi burada birbirine karışmasın diye I ve T'yi hesaplayalım arkadaşlar. Bakın T'yi hesaplayalım. T eşittir. Bakın yirmi dört saat. Bunu bir gün yirmi dört saattir. yirmi dört çarpı altmış dakikaya çeviriyorum. Çarpı altmış saniye çeviriyorum arkadaşlar. yirmi dört çarpı altmış çarpı altmış. seksen altı bin dört yüz saniye. Bakın şuradaki direkt formülde de yirmi dört çarpı altmış çarpı altmış yazabilirdik. Burada bir, birbirine karışmasın bilgiler diye ayrı yaptım. Şimdi i'yi hesaplayalım. Bakın i arkadaşlar. E, bakın e, su seviyeleri arasındaki fark bölü zeminin kat ettiği mesafe arkadaşlar. Bakın su seviyeleri arasındaki fark ne kadar arkadaşlar? Şu birinci su seviyesi, ikinci su seviyesi ne kadar arkadaşlar? altı buçuk. Bakın e, su e, buradan sızdığı zaman ne kadar mesafe kat ediyor arkadaşlar? Bakın şurada sıfır nokta beş metrelik bir mesafe kat ediyor. Yani altı buçuk bölü sıfır nokta beş. I eşittir delta H. Bakın delta H'ımız dediğim gibi iki su seviyesi arasındaki fark altı buçuk. Ne de yazalım biz? Şurada delta H bölü L. Delta H'ımız altı buçuk. Bakın L'miz de e, su sızdığı zaman ne kadar mesafe kat eder arkadaşlar? Ne kadar mesafe? sıfır nokta beş metre. on üç. Hidrolik eğimimiz on üç arkadaşlar. Bunun birimi yok. Metreyi metreye böldük. Şimdi formülde yerine yazalım. Şunu kopyalayalım. Burada yazalım arkadaşlar. Alanımız verilmiş iki yüz.
K'mız verilmiş. Bakın sıfır nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı, sıfır var arkadaşlar. Sonra dört var. Bir daha sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört arkadaşlar. İ'miz on üç. T'miz de seksen altı bin dört yüz bulduk arkadaşlar. seksen altı bin dört yüz saniye. Şimdi bu soruyu yapalım. iki yüz çarpı nokta altı tane sıfır arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, dört çarpı on üç çarpı seksen altı bin dört yüz. seksen dokuz nokta sekiz yüz elli altı metre bölü saniye. Şey, metreküp arkadaşlar, pardon. seksen dokuz nokta sekiz yüz elli altı hep K'yı hesapladığımız için burada Q'yu hesapladık arkadaşlar. Metreküp su sızmıştır arkadaşlar bir günde. Metreküp yazalım. Su sızar. Su sızmıştır diyelim ya da su sızmıştır. Arkadaşlar bu soruyla birlikte zemin mekaniğe giriş dersini bitirdik.